Arkadaşlar, ayaklarınızda mantar varsa, ayaklarınızda kaşıntı varsa, ayaklarınızda nasır varsa, bununla birlikte ayaklarınızın güzelleşmesini istiyorsanız bugün sizlere bunun doğal yöntemini anlatacağım. Bu yöntemi uyguladıktan sonra ilk kullanımdan itibaren farkı sizler de göreceksiniz değerli takipçilerim. Ekranda görüldüğü gibi marketlerde yaş hamur mayası satılır. Bundan temin ediyorsunuz. Eğer kalıp halinde, bütün halde alırsanız bunun yarısını bir defada, yarısını öbür defada kullanabilirsiniz değerli takipçilerim. bir litre ılık su hazırlıyorsunuz. Bunu leğene dök döküyorsunuz değerli takipçilerim. İçerisine bu yarım yaş hamur mayasını ekliyorsunuz. Güzelce çözülmesini bekliyorsunuz. Çözüldükten sonra ayaklarınızı bu suyun içerisine koyup yarım saat bekletiyorsunuz ve bunu haftada en az iki defa düzenli bir şekilde uygulayın. İlk kullanımdan itibaren farkı göreceksiniz. Tırnaklarınız güzelleşecek, ayaklarınızda nasır kalmayacak, ayaklarınızdaki mantar, koku problemi geçecek değerli takipçilerim. Kanalımda sizler için birçok bitkisel doğal yöntemi anlatıyorum. Lütfen kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka bir bitkisel doğal yöntemde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakınız.